Herkese merhaba. N30091 kodlu kendinden alıcılı yana kayar perde motorlarımızın D32003 kodlu siyah kumandalarımızla birbirine eşleştirmesini göstermiş olduğumuz bir video çekiyorum. Bu işlem için öncelikle motorumuzun üzerinde bulunan set deliğine bir artaç yardımıyla bir defa tıklayacağız ve de motorumuzdan bir hareket alacağız. Bunun akabinde hareketi aldıktan sonra kumandamızın arkasında bulunan kod deliğine bir defa tıklayacağız. Yine bir hareket daha alacağız. Motorumuz ve kumandamız birbirlerini tanımış olacaklar. Şimdi işlemi yapıyoruz. Öncelikle istediğim kanala geliyorum. Bir numaralı kanala tanıtacağım. Motorumdaki set deliğine bir defa tıklıyorum. Hareketi aldım motorumdan. Kumandamın arkasındaki kod deliğine bir defa tıklıyorum. Motorum ve kumandam birbirlerini tanıdılar. Motor ve de kumandayı birbirlerinden unutturmamız gerektiğinde ise aynı işlemi bir defa daha yapacak olursak motorumuz ve kumandamız birbirini unutacaktır. Yine set deliğine öncelikle bir defa tıklıyorum. Motorumdan bir hareket aldım. Kumandamın arkasındaki kod deliğine bir defa tıklıyorum. Oradan da bir hareket aldım. Motorum ve kumandam birbirlerini unuttular.